Slazenger'dan erkek polar geliyor arkadaşlar. İki farklı rengi var. Small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı 360 lira. Büyük tabure geliyor. 80 liralık fiyatı olacak. İki katlı banyo köşe rafı gelecek. 270 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar. %34 indirimli bir ürün. 330 liralık fiyatı var bu ürünün. Slazenger'dan kadın polar geliyor arkadaşlar. Fermuarlı bir ürün. İki farklı rengi mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 360 lira. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar. %20 indirimli bir ürün. 800 liralık fiyatı var. Comfort Roll Pack yatak geliyor. 90'a 190 cm ebatlarında 1300 liralık fiyatı var. Kütahya porselenden 18 parçalık inci yemek seti gelecek. Çok şık ve güzel bir ürün. Fiyatı 1000 lira olacak. Kadın polar geliyor. Fermuarlı bir ürün small, medium, large, X large bedenlerde Slazenger markasından geliyor bu ürün. 360 liralık fiyatı var. Kadın düğmeli pijama takımı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde ekstra yumuşak kumaşlı bir ürün 400 lira. Wellsoft'tan TV battaniyesi geliyor. Ekstra yumuşak bir ürün. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 190 lira. İkili çocuk çorabı geliyor. Farklı renkleri mevcut. 23-26 numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün. 50 liralık fiyatı var. Skytech'ten 50 inçlik 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 10.800 liralık fiyatı var. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. 3 basamaklı merdiven geliyor 700 lira. 4+1 merdiven geliyor 700 lira fiyatı. Polisan'dan kuarts iç cephe boyası geliyor. Kumsal beji ve marjinal gri renklerde 10 kilogramlık 280 lira. Kuarts tavan boyası 17,5 kilogram 350 liralık fiyatı var. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar. %100 pamuk bir ürün 310 lira fiyatı. Cam borosilikat kulpsuz kupa geliyor. Çift cidarlı bir ürün 120 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kütahya Porselen'den Ekose tekli tabak çeşitleri geliyor. Her bir ürünün adet fiyatı 50 lira olacak. Maya rattan desen koltuk geliyor arkadaşlar. 400 liralık fiyatı var bu ürünün. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor. Çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün. 600 liralık fiyatı var. Kinetics markasından ayakkabı geliyor 41-43 numara aralığında, fiyatı 600 lira.
Velsoft kaymaz tabanlı halı geliyor 80'e 150 santimetrelik, fiyatı 350 lira. Elit Rat'tan tabure geliyor, 100 liralık fiyatı var. Velsoft'tan kaydırmaz tabanlı ev babeti geliyor 36-40 numara aralığında, adet fiyatı 80 lira. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar. Çift taraflı kullanılabilen bir ürün 480 lira. Sıcak su torbası geliyor farklı renk çeşitleriyle 2 litrelik arkadaşlar bu ürün 50 lira fiyatı. VIP Ahmet'ten 1.8 litrelik saklama kabı ve rende seti geliyor. 350 liralık fiyatı var. Sinbo'dan 2 yıl garantili kuarts ısıtıcı geliyor. 550 lira olacak fiyatı. VIP Ahmet'ten dikdörtgen baskılı tepsi geliyor. 200 lira fiyatı. Plastik kollu sandalye geliyor. 230 liralık fiyatı var. Pamuklu çift kişilik battaniye 180-220 cm ebatlarında 260 lira. Farklı desenlerde baskılı sıcak su torbası geliyor. 2 litre kapasiteli arkadaşlar. Adet fiyatı 70 lira. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor. 470 lira fiyatı. Bebek lastikli çarşaf gelecek. %100 pamuk bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut. 70 liralık fiyatı olacak. Dörtlü yuvarlak kapaklı cam kavanoz geliyor. 210 mililitrelik 60 liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye 150-220 cm ebatlarında 230 lira fiyatı. Slazenger markasından erkek mont geliyor. Medium large, X large ve 2X large bedenlerde 700 liralık fiyatı olacak. Çift kişilik soft dokulu yorgan geliyor. 1000 liralık fiyatı olacak. Altılı kiraz desen çay kaşığı geliyor. Altılı set fiyatı 200 lira. Mikrofiber yorgan geliyor. Tek kişilik 155'e 215 cm ebatlarında 350 lira fiyatı. Beanwood'dan çok amaçlı dörtlü raf geliyor. 450 lira fiyatı. Fitilli halı geliyor. 120'ye 180 cm ebatlarında 600 lira fiyatı. Çok amaçlı çanta gelecek küçük boy, iki farklı rengi var. 80 liralık fiyatı olacak. İkili hasır Amerikan servis gelecek 150 lira fiyatı. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. 40-60 cm ebatlarında fiyatı 100 lira olacak. Slazenger'dan erkek eşofman altı geliyor. Small, medium large, X large bedenlerde 300 liralık fiyatı var. Üçlü katlanır bebek küveti seti geliyor arkadaşlar. 700 liralık set fiyatı var bu ürünün. Elit Rat'tan sehpa geliyor. 180 liralık fiyatı var. Cam kapaklı ayaklı fanus gelecek arkadaşlar 32 santimetrelik, adet fiyatı 200 lira. Flanel gömlek geliyor. Medium large, X large ve 2X large bedenlerde fiyatı 260 lira. Kırlent kılıfı geliyor. Peluş kumaşlı bir ürün 125 liralık fiyatı var. Ahşap çok amaçlı modüler iki sepetli raf geliyor. 330 lira fiyatı.
WD-40 geliyor, yağlama ve pas sökücü sprey arkadaşlar, 150 mililitrelik 140 liralık fiyatı var. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar, 60 liralık fiyatı olacak. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı gelecek, BPA ve ftalat içermiyor arkadaşlar bu ürünler, 80 lira fiyatı. Bebek ağız silme mendili geliyor, dörtlü %100 pamuk ürün, 60 liralık fiyatı var. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti 50 lira, kontrol kalemi ve elektrik bandı 40 lira, Japon yapıştırıcısı 35 lira, paketleme bandı da 28 liralık fiyatı var. Slazenger'dan kapüşonlu çocuk polar geliyor, fermuarlı bir ürün. Yan cepleri de fermuarlı arkadaşlar, 300 liralık fiyatı var. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. Fırça geliyor 20 lira, keçe çeşitleri geliyor 30 lira, iç cephe rulosu geliyor 20 santimetrelik 50 lira, kalorifer rulosu geliyor 10 santimetrelik 25 liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi geliyor, pamuklu ve çift taraflı kullanılabilen bir ürün, 400 liralık fiyatı var. Dik kenarlı tabak geliyor 16 santimetre arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı 30 lira. Çocuk panduf geliyor 31-35 numara aralığında, farklı renk ve desenleri mevcut, 130 liralık fiyatı var. Alpina'dan Airfry özellikle ankastre set gelecek. 2 yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut. Siyah renkli arkadaşlar bu ürün fiyatı 7000 lira. Elit rattan desen masa geliyor 70'e 120 cm, 900 liralık fiyatı var. Fenoti markasından 42 inç Full HD Android Smart LED TV 2 yıl garantili bir ürün, 7000 liralık fiyatı olacak. Skytech'ten 65 inçlik 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 17.600 liralık fiyatı var. Alpina markasından beyaz ankastre set geliyor. Davlumbazı, ocağı ve fırını hepsi içinde 2 yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut. 6300 lira. Astronot projeksiyon lamba geliyor. Kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün. 2 yıl garantili, fiyatı 500 lira olacak. İkili bebek çorabı geliyor. 0, 6 ve 6-12 ay bedenleri arkadaşlar. Kaydırmaz tabanlı ürünler. Farklı renkleri ve desenleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Pratik katlanır masa gelecek, 400 liralık fiyatı var. Arkadaşlar mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Katlanır yatak geliyor. Koltuk olabilme özelliği mevcut ve tamamen katlanabiliyor arkadaşlar. Bonel yaylı bir sistem, 1250 liralık fiyatı var. Skytech'ten 55 inç 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 12.500 liralık fiyatı var. Bebek yastık kılıfı gelecek. İkili arkadaşlar, %100 pamuk bu ürün. 50 liralık fiyatı var. Büyük tabure geliyor. 80 liralık fiyatı olacak. Dikdörtgen kahvaltılık ve çerezlik geliyor. Adet fiyatı 30 lira. Penguen organizer sepet geliyor. 280 liralık fiyatı var. Kırlent kılıfı geliyor. Peluş kumaşlı bir ürün. 125 liralık fiyatı var. Kadın terlik çeşitleri geliyor arkadaşlar. 37-40 numara aralığında adet fiyatı 80 lira. Banyo paspas seti geliyor. İkili set arkadaşlar, 250 lira fiyatı. Yeşil cam çerez tabağı 12 santimetrelik 45 lira olacak fiyatı. Plastik kollu sandalye geliyor. 230 liralık fiyatı var. Velsoft kaymaz tabanlı halı geliyor. 600 liralık fiyatı var. Katlanır ahşap bistro set gelecek arkadaşlar. 1300 liralık fiyatı var. Erkek oduncu gömlek geliyor. Medium large, X large ve 2X large bedenlerde 290 lira fiyatı. Sinbo'dan dikey şarjlı süpürge 2 yıl garantili 4300 liralık fiyatı var. Arzum'dan çay makinesi geliyor. Tam 4 yıl garantili bir ürün, 1300 liralık fiyatı var. Çalışma masası geliyor arkadaşlar. 700 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Çocuk bambu çorabı geliyor. Farklı renk ve desenleri mevcut. Fiyatı 23 lira.